Birlikte tabii ki de parkur oynayacağız yandım. <laughs> Komik de aslında. Anam yine öldük. Ama bir şey olmaz. Hı. Aa be parkur muydu? Hiç hatırlamıyorum. Hmm, bir garip. Buraya geçeceğiz. Biz videoyu duralım, geçelim. Hoppa. Ve arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şuradan bu da biraz zor, yeşillere değmemek. Şöyle ay öldüm. Şöyle anam. Şöyle yapalım. Şuradan şuraya atlayıp ay öldüm. Şimdi siz bekleyeceğim biraz. Bu arkadaşlar geçtim. Şu an devam ediyoruz. Bura kolay. Ben buralarda çok iyiyim. Şöyle diyecektim. Öldüm. Şöyle. Hop. Hop. Arkadaş ne kadar komik bir şey değil ama biraz zorlu. Ben bunlarda çok iyiyim. Şöyle. Hı. Şöyle yapalım. Sakın düşme. Hoppala. Şimdi şuradan geçmek biraz zor olacak. Ana ölmedim. Ölmüyorum burada. Aa, düştüm. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Değil tabii ki de şu an durduracağım. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Şuradan şöyle. Hı. Hoppa hop hop. Neredeyiz onu da bilmiyorum. Şuradan çıkalım. Hoppa. Şimdi şuradan atlayalım. Evet, özel taktiğimiz. Bir de şuna bakalım. Ama ortadan geçiyoruz. Bu. Kırmızıya değmeyeceğiz. Kolay bu. Buradan mı geçeceğiz? Dur özel taktiğimizi yapalım. Aynen buradan geçeceğiz. Anam peti tıkladık. Şöyle kapayalım. Hop hop hop. Hoppa. Bura biraz zormuş. Ama olsun. Hoppa. Hop hop. Şuradan da şuraya geçelim. Hoppa. Hoppa. Hop. Diyecektim. Öldük. Aa, ben değmedim ki oraya. Arkadaş. Neden böyle oluyor onu da anlamıyorum.
Hoppa. Hop. Hop. Şuradan atlayalım. Ay peri tıklıyoruz abi. Hoppa hop. Anam. Neyse. Şuradan geçelim. Şuradan Roblox videomuz haberin olsun. Arkadaşlar ki kankimizler. Hoppa. Şuradan da geçelim. Hoppa. Şuraya da geçelim. Tabletten oynadığım için biraz kasabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hoppa. Bu kolay. Hı, bu kolay. Hoppa şuradan atlayalım. Hoppa buradan da atlayabilir miyiz? Ee, burada ne yapacağız? Ha, oraya atlayacağız. Kafam karıştı. Atl aşağı atlayacağız sandım. Şuradan hop. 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 Buraya geçtikten sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Hop. Hop. Ve hop. Ve hop. Ve görüşürüz. Bye bye. Easy.